Ulan kaçacak değiliz ya. Bırak.
Senin yüzünden böyle adamlarla muhatap olurum Koray. Senin yüzünden.
Alo Ömer. Alev çıktı şimdi.
Tamam. Takibe devam et. Peşini bırakma.
Tamam, takipteyim.
Bu çok güzel olmuş ama ben böyle yapabilir miyim bilmiyorum.
Yaparsın tabii. Hem de daha güzelini yaparsın. Senin elin çok yatkın.
Bir deneyeyim. Umarım seni mahcup etmem.
Abi, Zehra'ya söyler misin? Yetenekli olmak kötü bir şey değil. Ya yeteneklerinden utanan bir karın var.
Merak etme Ayşe'cim. Ben onun yeteneklerinin farkındayım. Ne kadar gizlemeye de çalışsa gözümden hiçbir şey kaçmıyor.
Bak sen, her şeye de dikkat edermişiz. Zehracığım, karşında bir mucize duruyor. Ve bunun mimarı da sensin. Ya bu bile övünmen için yeterli.
Anne.
Benimki de uyandı. Gidip bakayım da yani ortalığı dağıtmasın.
Bu işi hemen çözmemiz lazım.
Koray iyisin değil mi? Bir şey getireyim mi? Aa dur. Kıpırdamaman lazım senin. Hem hastaneye de gitmemişsin. Böyle şeyler eczaneye gitmekle geçiştirilmez.
Yok bir şeyim, Allah Allah.
Başını falan vurmadın değil mi? Beyin kanaması da olabilirdi Allah korusun. Başın ağrıyor mu? Miden bulanıyor mu?
Funda sana iyiyim dedim.
Ya bekle bir dakika. Böyle şeyler ihmale gelmez.
Funda, ben gidiyorum. Hadi beraber çıkalım.
Sen git, ben daha yeni geldim.
Funda, beraber çıkalım dedim.
Ay evet. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Dinlenmen lazım senin.